Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve iz cealnel beyte methabeten linnâsi ve emnâ. Bakara süresi yüz yirmi beşinci ayette bulunan cealna kelimesi emsileden hangi kelimedir? Abone değilsen abone olmayı, beğeni tuşuna basıp cevaba geçelim. Fiili mazi, fiili geçmiş zaman, bina-i malum, etken fiil, fiili yapan kişiden söz eder. Nefs-i mütekellim maal gayr, konuşan kişi çoğul, bizler. Bundan sonrası avamil okuyanlar için terkip. Ceale fiili mazi, na faili, elbeyte birinci meful, ceale iki meful oluyor. Mesabeten ise ikinci meful. Lam harfi cer, ennâsi mecrur, mecrur, cer ile mecrur, cealne mutalik meful lehtir. Vav harfi atıftır. Emnen ise mesabetin üzerine atıftır. Ve bu hani emnenin nasb olması tabi olmak yoluyladır.